Bu planörler motorları olmadan nasıl uçabiliyor? Öncelikle modern planörler alüminyum, karbon fiber ve fiberglass gibi oldukça hafif ve sağlam maddelerden üretilir. Genellikle başka bir pervaneli tarafından çekilerek havalanırlar. Belirli bir irtifaya geldikten sonra aradaki bağlantı koparılır ve bundan sonra tamamen itici güçleri kesilir. Yerçekimi onları aşağıya doğru çeker. Ancak aerodinamik tasarımı sayesinde bu aşağı doğru hareket aynı zamanda ileriye doğru bir hız yaratır. Örneğin bir Cessna 172'nin süzülme oranı 9'da 1'dir. Bu motoru durursa 100 metre yükseklikten yaklaşık 900 yatay metre uçabileceği anlamına gelir. Modern planörlerde bu süzülme oranı 40'ta 1 ile 70'te 1 arasında olabilir. Bu da ortalama 1 kilometre yükseklikten serbest kalan planörün 50 kilometre uçabileceği anlamına gelir. Ayrıca yükselen sıcak hava akımlarını ve dağ veya yamaçların yakınında rüzgarın yukarı yönlü hava akımını kullanarak yükseklik kazanabilirler.